Gördüm.
Gel abi çıkarız. Kancaya çok uzak değil.
O paleti de duruyor orada. Baltasını beklesek çok rahat alırız ya.
Bir kere ıska geçti mi?
Baltayı kim yerse ona hit almaya çalışın.
Al. Koş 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 koş.
Hayır atma.
Trade'leme.
Bizde niye atıyorsun?
Hacı trade'leme.
Reset alın alırız bir de ya.
Hiç gerek yok.
Baltayı da tutturamadım.
Deniz dur iyileştirelim. Neredesin?
Evet ya.
Kapıda.
Çabuk gel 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 gel.
Re- Resilience var ya, belki alırım yetişir diye düşündüm de.
Şey. Biraz daha uzaklaştık.
Desperate Measures bile yetmiyor.
Hmm.
Bizi hiç yetmez.
Abi hasar alan tüysün kapıya direkt. Diğerimiz. Koş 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 kapıya. Koşun. Tam ani deparı koydum ben. Koşun. <laughs>
Stiptik bastım.
<laughs> Düşüremedim.